Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, minnoş tatlı bir resim çizeceğiz arkadaşlar. Hem de güzel çizeceğiz arkadaşlar. Çizemeyenler için bile çok güzel olacak. E, arkadaşlar öncelikle malzemelerimiz kalem, silgi, boya kalemlerimiz, makas ve kağıt arkadaşlar. Bu kadar malzemeyle. E, ben kendim bunu e, çizmiştim arkadaşlar. Sizler için böyle çizeceğim. Siz de isterseniz çektirebilirsiniz. Ee, arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Öncelikle bunu böyle üstüne koyuyoruz. Zaten izi çıkıyor arkadaşlar. İzi çıkınca şöyle arkadaşlar. Yani çok tatlı oluyor arkadaşlar böyle resme. Ee, ben böyle çizmek istedim. Siz isterseniz başka türlü de çizebilirsiniz arkadaşlar. Çizemeyenler için çok güzel bir şey arkadaşlar. Çektirin bence. Ee, çektirebilirsiniz veya yani e, istediğinizi yapın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hemen <gasps> şurası arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çizdik. Şöyle bunları koyuyorum. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yani bence siz de çizin arkadaşlar, çok güzel. Ee, ben arkadaşlar daha çok çizeceğim. Böyle e, değişik köpek falan. Ondan sonra civciv, horoz. Ben çok çizdim arkadaşlar. Onları da sizlere şimdi birazdan göstereceğim. Çizdiğim resimleri. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar altına çok tatlı oldu. Şimdi şöyle buraları arkadaşlar rengi de böyle ayakları falan pembiş pembiş. Çok tatlı. Böyle böyle.
Bu şekilde. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, ben kolunun birini çizemedim. Yani çizmedim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Siz de böyle çizebilirsiniz. Şimdi sıra kesme işlemimize geldi arkadaşlar. Bunu kaldıralım. Ama şuraları unutmuşum arkadaşlar.
Hareketimizi de yaptık. Şimdi yaptığım ne yapalım tane?
Şunu da şöyle boyayayım.
Yastık koymayalım, yastık yok mu?
Şurası e, şey olarak çıktı arkadaşlar. Ayak olarak çıkmış şu an.
Niye beslemedin?
Arkadaşlar kesiyorum şimdi.
Baba büyük bir kağıdın yok mu baba? Hey, baba. Büyük bir kağıdın yok mu? Şuralara baba, şuralara.
Şimdi bu kadar çiziyorum arkadaşlar. Ay kesiyorum. <laughs> Yalnız öyle de. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Al anne, büyük
Arkadaşlar böyle minik ve tatlı oldu. Şimdi ben size arkadaşlar e, öbür yaptığım ve dolaplara astıklarımı göstereceğim arkadaşlar. E, bunları yaptım arkadaşlar. Yine aynı. Bunlar da çok tatlı oldu arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha çok şeyler çizeceğiz, yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler.